sekiz Haziran bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde İstanbul'da doğmuştur. Türk olimpik okçudur. İstanbul Okçuluk Gençlik ve Spor Kulübü sporcusudur. Uluslararası spor kariyerine iki bin on üç yılında başlayan sporcu, on Mayıs iki bin yirmi bir tarihinde dünya sıralamasında olimpik yay erkekler kategorisinde ikinci sıraya ulaşmıştır. Tokyo iki bin yirmi Olimpiyatlarında erkek bireysel okçuluk kategorisinde İtalyan rakibi Mauro Nespoli'yi altı dört yenerek Türk okçuluk tarihinin ilk olimpiyat altın madalyasının sahibi olmuştur. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Giresunlu bir ailenin çocuğu olarak doğdu. Babası eski milli okçu Metin Gazoz, annesi İstanbul Okçuluk Kulübü Başkanı Meral Gazoz'dur. Mete Gazoz okçuluğa iki bin on yılında başlamıştır. Yüzme, basketbol, resim ve piyano ile ilgilenerek okçuluk ile ilgili becerilerini geliştirmiştir. İlk ve lise öğrenimini İhlas Koleji'nde tamamlamıştır. Okçulukta ilk uluslararası başarısını Çin'in Wuxi kentinde düzenlenen iki bin on üç Dünya Gençlik Okçuluk Şampiyonası'nda Yıldızlar kategorisinde klasik erkek yay takımı ile gümüş madalya kazanmasıdır. Gazoz Bakü'de düzenlenen iki bin on beş Avrupa Oyunları'nda Türkiye'yi temsil etmiştir. Sıralama turunu altı yüz kırk bir puanla kırk altıncı sırada tamamlamış, ilk turda eşleştiği Ukraynalı rakibine kaybederek elenmiştir. Nottingham'da düzenlenen iki bin on altı Avrupa Okçuluk Şampiyonası'ndaki bireysel kategorisinde gümüş madalya kazanmıştır. on yedi yaşındayken iki bin on altı yaz olimpiyatlarına katılmıştır. Türkiye kafilesindeki en genç sporcu olmuştur. Özellikle futbolcu Arda Turan'ın sosyal medya hesaplarından Mete Gazoz'la ilgili destek mesajları ile ülke çapında tanınan Gazoz, Rio Olimpiyatlarındaki ilk karşılaşmasında Fransız rakibi Filhon'u altı beş yenerek bir üst tura yükselmiştir. Son otuz iki turundaki ikinci maçta dört numaralı seyirbaşı Hollandalı Van den Berg'e yedi üç yenilerek elenmiştir. Arjantin'de gerçekleştirilen iki bin on yedi Dünya Gençler Okçuluk Şampiyonası'nda karışık takım klasik yay kategorisinde Yasemin Ecem Anagöz ile beraber dünya üçüncüsü olmuştur. İspanya'nın Tarragona şehrindeki iki bin on sekiz Akdeniz Oyunları'nda altın madalya kazanmıştır. iki bin on sekiz yılında Berlin'de düzenlenen Dünya Kupası'nın dördüncü ayağında dört altın madalya kazanmıştır. Dünya Okçuluk Federasyonu tarafından düzenlenen oylamada erkekler klasik yayda iki bin on sekizin en iyi sporcusu seçilmiştir. Ayrıca federasyon jürisi tarafından yılın en iyi çıkış yapan sporcusu ilan edilmiştir. Romanya'nın Bükreş kentinde düzenlenen Avrupa Grand Prix iki bin on dokuz yarışmalarının sıralama turlarında klasik yay erkekler kategorisinde yarışmış ve sıralama turlarında altı yüz doksan sekiz puanla birinci olmuştur. Bu puan ile Gençler Dünya ve Büyükler Avrupa rekorunun sahibi olmuştur. iki bin on dokuzda Forbes dergisinin Türkiye için düzenlemiş olduğu otuz altı otuz programı çerçevesinde otuz altı otuz Gençlik Kulübü'ne seçilmiştir. Mete Gazoz ve Yasemin Ecem Anagöz iki bin yirmi Tokyo Yaz Olimpiyat Oyunları'nda karışık takım kategorisinde bronz madalya maçında Meksika'ya altı iki mağlup olarak dördüncü olmuştur. iki bin yirmi Tokyo Olimpiyat Oyunları'nda klasik yay bireysel finalinde İtalyan Mauro, Mauro Nespoli'ye altı dört yenen Mete Gazoz altın madalya kazanmıştır.
Yumenoshima okçuluk alanında yirmi dokuz Temmuz Perşembe günü yapılan ilk tur maçında Lüksemburglu Jeff Henckels'ı, ikinci tur müsabakasında ise Avustralyalı Ren Track'ı yenen Mete Gazoz son on altı turuna yükseldi. Son on altı turunda Avustralyalı Tyler Ward'u geçerek çeyrek finale kaldı. Bu turda da dünya sıralamasında bir numaralı olan A B D'li Brett Ellison'u eledi ve yarı finale adını yazdırdı. Yarı finalde de Japon Takaharu Fukurowa'yı mağlup ederek finalist olan Mete Gazoz, İtalyan Mauro Nespoli ile altın madalya maçına çıktı. Finalde İtalyan Mauro Nespoli ile karşı karşıya gelen Mete maçı altı dört kazanarak olimpiyat şampiyonu oldu. Amerika Birleşik Devletleri'nde düzenlenen iki bin yirmi bir Dünya Okçuluk Şampiyonası'nda Mete Gazoz ile Yasemin Ecem Anagöz'ün oluşturduğu klasik yay karışık milli takımı Japonya'yı altı iki yenerek bronz madalya kazandı. Yine Amerika Birleşik Devletleri'nde düzenlenen iki bin yirmi bir Dünya Okçuluk Şampiyonası'nda Mete Gazoz, klasik yay erkeklerde Brezilyalı Bernardo Oliveira, Alman Florian Unruh, Tayvanlı Wei Chung-hang ve Büyük Britanyalı Patrick Huston'ı yendi. Çeyrek finalde İspanyol Miguel Alvarino Garcia ile karşılaşan Mete rakibini yedi bir yenmeyi başardı. Yarı finalde Güney Koreli Kim Woo-jin'a altı dört yenilen Mete bronz madalya müsabakasında Amerika Birleşik Devletleri rakibi Brent Ellison'a altı iki kaybetti ve şampiyonayı dördüncü olarak tamamladı.